Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Konumuz ise tabii ki de toplama ve çıkartma. Şöyle beşten beş çıktı. Geriye kaç kaldı? Kim söylemek ister? Ben öğretmenim, ben. Kaç kalır? Sıfır kalır öğretmenim. Evet, sıfırımız burada. Böyle sıfır yazıyoruz. Sıradaki ondan bir çıktı. Geriye kaç kalır? Kim söyleyecek? Ben öğretmenim, ben ben. Kaç? Dokuz. Tamam. Dokuzumuz da burada. Evet, sıradaki işlemimiz on birden bir çıktı. Kaç kaldı? Kim söylemek ister çocuklar? Öğretmenim ben. Söyle hop hop. Hemen söylüyorum öğretmenim. Sayayım. On. On kalır. Evet, on kalır. Hemen buraya onumuzu yazıyoruz. İşte on. Sıradaki işlemimiz. Evet. ikiden iki ile ikiye topluyoruz. Kaç kalır kim söylemek ister? Ben ben ben. Söyle bakalım. Hemen söylüyorum öğretmenim. iki, üç, dört, dört kalır. Evet. Hemen dördümüzü yazıyoruz. Sıradakimizi işlemimizi yapıyoruz. Evet. iki artı iki artı dört kaç eder? Kim söylemek ister? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Söyle. Zıp zıp. Hemen sayıyorum öğretmenim. iki, iki daha dört ederdi. dört daha say- sayarsak beş, altı, yedi, sekiz. sekiz eder öğretmenim. Evet, hemen yazalım. sekiz. İşte sekiz. Sıradaki işlemimiz biraz daha zor. iki iki eşittir iki eşittir iki eşittir dört. Kaç eder? Kim söylemek ister? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Hadi söyle. Hemen toplayalım öğretmenim. iki iki daha dört ederdi. iki daha sayarsak beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on eder. Evet. İşte on. Evet, sıradaki işlemimiz yazıyoruz. iki artı dört artı beş artı üç. Kaç eder kim söylemek ister? Öğretmenim ben. Hadi söyle bakalım. Ben de şuraya geçeyim. Hemen sayacağım öğretmenim. Hop. Oy. Evet saydım öğretmenim. ikiye dört katsak üç, dört, beş, altı, yedi. Ay dur yanlış saydım. üç, dört, beş, altı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç eder öğretmenim. Aferin. Çok güzel yaptın. Tebrikler. Sıradaki işlemimiz geliyor. iki artı eşittir iki, iki artı beş artı üç artı iki. Kim söylemek ister çocuklar? Öğretmenim ben. Hemen söyle bakalım. Sayarım öğretmenim. Hemen sayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki öyle öğretmenim. Evet çocuklar. Aferin sana. Evet çocuklar, sıradaki dersimiz müzik dersi. Şimdi bir tane size şarkı söyleyeceğim. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, sabaha bayram çöreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, balık gibi yüzelim. Nasıldı? Çok güzeldi öğretmenim. Bir tane daha istiyoruz.
O zaman hemen söylüyorum. Mini mini birler, çalışkan ikiler, tembel üçler, koca kafa dörtler, misafir beşler, altılar, altınımı çaldılar, yediler, yemeğimi yediler, sekizler, seksek olup gittiler, dokuzlar, doktor olup gittiler, o anlar bizi okutanlar. Çok güzeldi öğretmenim.